Aralık kavramı ve eşitsizlik özellikleri birinci soru. Sayı doğrusu üzerinde kırmızı renk ile gösterilen, bakın 3'ten 7'ye kadar 3 dahil, pardon eksi 3 ama 7 açık olduğu için, yani burayı boş bıraktığı için dahil değil. Yani eksi 3 kapalıdan 7 açığa kadar bu doğru. Burada eksi 2 açık olacak ve devam ediyor. Nereye kadar? Artı sonsuza kadar devam etmiş. Sonsuz hiçbir zaman kapalı olmayacaktır. Açık bulunacak. Bu doğru. Şimdi bu kısımda 0 dahilden eksi sonsuza kadar gidiyor ve 4 açıktan 4 dahil değil artı sonsuza kadar. Yani bu kısım da doğru. Hangileri doğru yazılmıştır? 3'ü de doğru yazılmış. Cevap E şıkkı. İkinci sorudayız. Yukarıdaki sayı doğrusu üzerinde A kümesine karşılık gelen aralık kırmızı renk ile gösterilmiştir. Bakın ne burası? Eksi sonsuza kadar devam etmiş bir kere. 2'ye kadar gelmiş. 2 kapalı dahil olduğu için birleşim 6 açık dahil değil. Nereye kadar? Sonsuza kadar devam ediyor. Ama şıklarda ona benzer bir şey yazılmış ama bu doğru değil. Bu yok. O zaman benim bunu şu kısımdan bakmam lazım. Bütün reel sayılardan burayı çıkartırsam, tabii uçları düzgünce yazarak R eksi 2'yi açık bırakayım ki çıkartamayayım. Çünkü 2'nin benim kümeme dahil olmasını istiyorum. 2 o halde açık, yani çıkartılan kısımda olmayacak. Ama 6 çıkartılan kısımda olacak ki 6'yı reel sayılardan çıkartayım, yani 6 olmasın. O halde cevap ne gelecektir? C şıkkı olarak gelir. Üçüncü soru. A eşittir eksi 3 açıktan 8 kapalıya, B eşittir 4 açıktan sonsuza kadar kümeleri verilmiş. Şimdi bakın gençler, bunlar da ne yapın? Şöyle bir şey yapın. Bir sayı doğrusu çizin. Her ikisi için de tabii şunları oku şöyle. Sonra birleşim, kesişim, fark, bunları daha rahat görürsünüz. Şimdi eksi 3'ten bunu kırmızıyla yapalım. Eksi 3 nereye alalım? Şöyle diyelim. Eksi 3'ten 8'e kadar şu aralık A kümesi. B nerede? 4'ü şuralara yerleştirelim. Açık. Buradan sonsuza kadar. A birleşim B. Yani hepsini istiyorum. Bakın buradan buraya kadar. Kesişim olsaydı sadece şu aralık olacaktı. Yani ne oldu cevabımız? Eksi 3'ten sonsuza kadar tabii ki eksi 3 açık olarak gelecek. Yani cevap B şıkkı olur. Dördüncü soru. A eşittir 1 kapalıdan 15 bölü 2 açığa kadar. B eşittir 10 bölü 3 kapalıdan 9 kapalıya kadar kümeleri veriliyor. Buna göre B kümesinde olup A kümesinde olmayan tam sayıların toplamı. Şimdi önce bir tam sayıları yazalım. Bakın 1'den başlamış. 15 bölü 2 dediğimiz zaten 7,5. 7'ye kadar yazacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
B'de ne var? 10 bölü 3, 3'ten büyük bir sayı. 3, 3, 3 diye devam ediyor. 3'ten büyük olduğu için bunu nereden başlatacağım? 4'ten ve 9'a kadar gelmesini istiyor. Çünkü burayı kapalı vermiş. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İstenilen ne? B'de olup A'da olmayan, yani 8 ve 9 sayılarını söylüyor. Bunların toplamı da 17 gelir. Cevap B şıkkı. Beşinci soru. Eksi 2 küçük eşittir x, o da küçüktür 1, 0 küçüktür y, o da küçük eşittir 3 olduğuna göre eksi 1, 1 bölü 2, 5 bölü 3 sayılarından hangileri x ya da y sayılarından, zaten ya da ya o ya da o demektir, sadece birine eşit olabilir. Şimdi x eksi 1 olabilir mi? Evet, eksi 1 bu aralıkta. Y eksi 1 olabilir mi? Hayır, y pozitifleri istemiş. O halde şartlara uygun. Sadece x var. 1 bölü 2, 1 bölü 2 bu aralıkta gençler. 1'den küçük 1 bölü 2 buraya da girer. 0'dan büyük 3'ten. 3'ten küçük eşit. O halde 1 bölü 2 olamaz. Sadece 1'ine eşit olmasını istiyorum. 5 bölü 3. Bakın 5 bölü 3 1,66 diye devam edecek. Yani buralara bir yere denk geldi. 5 bölü 3 tabii ki 3'ten küçük bir sayı. O zaman 5 bölü 3 sadece y olabilir. Yani bu sadece x. Bu x ve y olabiliyordu. Bu da sadece y olabiliyor. O halde cevabımız 1 ve 3 E şıkkı olarak gelir. Altıncı sorudayız. M ve N birer tam sayı olmak üzere aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde A ve B kümelerine ait olan aralıklar kırmızı renkleriyle gösterilmiştir. A kesişim B. A kesişim B neresi? Her ikisinde de olan bu bölge. Toplam 10 farklı tam sayı bulunduğuna göre N'yi almamış. Yani nereden başlatacağız biz bunu? N artı 1'den böyle devam ediyor. Ondan sonra N artı 2 var. En son hangi sayıyı yazarız? M'yi yazarız. Çünkü M dahil. Tabi burada önemli bir detay var dikkat etmemiz gereken. 2n sayısı N'den daha büyük bir tarafta. Sayı doğrusunda sağ tarafta. Şimdi bu şartlarda 10 farklı tam sayı denmiş. Şimdi burası n artı 1'den n artı 2'ye kadar dediğimiz zaman 10. sayı n artı 10 olur. Bu ne demek? M N'den 10 fazla. Bunu bir yazalım. İstenilen ne? M artı N toplamının en az olması. Şimdi ben buraya tabii ki 1'e 11 gibi bir şey verebilirim ama unutmayın 2n sayısı M'den daha büyük. Biraz büyütelim. Yani değer vererek de gidebiliriz. Aslında şurada basit istatistikle de işlem yapabilirdik. Ne verelim? 10'a 20 verseniz tam olarak iki katı oluyor. Ama burada eşitlik yok. O halde bir üstünü vereceğim hemen. N'ye 11 verdik. M 21 oldu. N'ye 11 verirsem 22 büyüktür 21. Bundan sonra her biri sağlayacak. 12'ye 22. Bunların her biri sağlayabilir ama toplam en küçük istediği için de 21 11 ikilisini aldık. O halde cevabımız A şıkkı 32 olarak gelir.
Yedinci soru, vücut sıcaklığı 35 derece ve altında olduğunda hipotermi. Şunu bir çizelim, belki önemlidir. Olunacağından bu sıcaklık değeri ve altı 45 derecenin üstü de yüksek ateşe, yüksek ateş var, sebep olduğundan bu sıcaklık değerinin üstü insan vücudu için tehlikelidir. Yani 35'in altı, 35 ve altında demiş yani X, vücut sıcaklığı X olsun. Şu durumdayken sıkıntılı, 45 derecenin üstü de yüksek ateşe, 45, 41'in kendisi ve üstü demiyor. Yani direkt 41'in üstü denmiş. O halde 41'i şöyle de yazdık. Kerem'in vücut sıcaklığı şu anki durumundan 3 derece düşük ya da 5 derece yüksek olsaydı vücut sıcaklığı tehlikeli sınırlar içerisinde olacaktı. Buna göre Kerem'in vücut sıcaklığının sayı doğrusu üzerindeki. Kerem'in vücut sıcaklığına K diyelim. K'nın 3 eksiği, şu anda tehlikeli sınırda değil ama 3 eksiği 35'in altına düşmüş olabilir. 35 ve 6. O zaman Kerem'in vücut sıcaklığı küçük eşittir 38. Tabii burası santigrat derece. Aynı şekilde 5 derece yüksek olsaydı da yine sıkıntılı duruma düşecekti. Yani tehlikeli durumda olacaktı. O halde K büyüktür. 5'i karşıya atarsak 36. Ne bulduk? 36'dan büyük, 38'den küçük eşit. Yani cevabımız hangi uymuş? B şıkkındaki sayı doğrusundaki kırmızı renkli gösterime uygun cevap B şıkkı.